Bir şey soracağım.
Selamla getirdim.
Şimdi sizi bugün buraya davet etmemdeki sebep sizin bir ses duyurma çabanız. Ne yapıyorsunuz?
Bizler ne yapıyoruz? Aile Hekimleri Federasyonu aslında sağlık çalışanlarının hak ve emek mücadelesi içerisinde özellikle Türkiye'de aile hekimliği sistemi başladıktan sonra mücadelenin her zaman en önünde olmuştur. Sizlerin de bildiği gibi geçmiş süreçte sağlıkta dönüşümle birlikte ASM nöbetleri ve hastane nöbetleri sürecinden başlayan gayri hukuki bir takım sağlık politikalarına karşı dik duruş sergiledik. Aile Hekimleri Federasyonu'nun logosunda bir kırmızı çizgi vardır. Ben de bugün kırmızı kravatla geldim. Bu kırmızı çizgilerimizi tekrar dile getirmek istiyoruz. Bu mücadelede özellikle hastane ve ASM nöbetleri döneminde %80'in üzerinde iş bırakmaya uyan bir camia ve nihayetinde gelmiş olduğumuz süreçte özellikle 2021 yılında 30 Haziran tarihinde bir sözleşme yayımlandı. Bu sözleşme ödeme ve sözleşme yönetmeliği olarak lanse edilir ama bizler için artık bu ceza sözleşmesi haline geldi. Birçok sorunumuz var.